Merhaba değerli Ulusal Kanal izleyicileri, ben Ahmet Şairoğlu, kardeş Azerbaycan'dan selamlar. Azerbaycan'ın Dışişleri Bakanlığı İsveç'in başkenti Stockholm'da düzenlenen eylemde Kutsal Kur'an-ı Kerim'e yönelik o iğrenç saldırıyı kınadı. Dün bakanlıktan yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Açık nefret suçları gibi İslamofobik eylemler ifade özgürlüğü değildir. İsveç hükümetini bu nefret suçunun faillerini bir an önce adalet önüne çıkarmaya çağırıyoruz. Son dönemde İsveç'te kardeş Türkiye Cumhuriyeti'ne ve onun liderine, kutsal dini değerlerimize yönelik saldırılar kesinlikle kınanmalıdır ve bu konuya sadece Türkiye değil tüm Türk İslam aleminin tepki göstermesi gerekir. Henüz maalesef sesimizi yeterince duyuramadık. İfade özgürlüğü ve demokrasi bahanesiyle bu tür çirkin provokasyonlara asla ve asla izin verilemez. İsveç hükümeti ve devleti de bu konuda sorumluluktan kaçamaz. Dünyaya demokrasi öğretmeye çalışan Türkiye'yi ve diğer Türk devletlerini en ufak bir konuda eleştiren bu ülkede milyonlarca insanın inanç özgürlüğü ağır bir şekilde ihlal edilmekte. Kutsal kitabımıza hakaret edilmektedir. Bu vahşettir, bu faşizmdir, bu ırkçılıktır. Öncelikle Türk Devletleri Teşkilatı üyelerinin bu konuya şiddetle itiraz etmesi gerekir. Çünkü Türkiye bizim dostumuz ve kardeş ülkemiz olmanın yanı sıra hem de müttefiğimizdir. Türkiye'ye yönelik saldırılar aynı zamanda Türk Devletleri Teşkilatı'na yönelik saldırıdır. Öte yandan bu provokasyonu protesto etmek her Müslüman ülkenin de görevidir. İslam İşbirliği Teşkilatı üyesi olan ülkeler sessiz kalmamalıdır. Suudi Arabistan, İran, Katar, Küveyt, Pakistan ve diğer büyük Müslüman ülkeleri nerede acaba? Kendi ülkemden bahsetmek istiyorum bugün. Azerbaycan nerede peki? Stockholm'da dost ve kardeş dediğimiz Türkiye Cumhuriyeti'ne ve onun liderine karşı provokasyonlar yapılıyor. Türk Büyükelçiliği önünde Kur'an'ımızı yakılıyor. Peki biz ne yapıyoruz? Sizce Azerbaycan'ın Dışişleri Bakanlığı'nın sadece bir tweet atması yeterli mi? Bence yeterli değil. İsveç'in Bakü Büyükelçiliği derhal Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'na çağrılmalı ve İsveç'e nota verilmelidir. Biz neyi bekliyoruz beyler? Paris, Londra ve diğer ülkelerdeki Azerbaycan büyükelçiliklerine Ermeni saldırılar olduğunda tüm Türk yetkililer bunu protesto etti. Türkiye medyası ve televizyonları bunu kınayan haberler yayınladı. Ben Ulusal Kanal'da ve Türkiye'nin diğer kanallarında bunu konuştum, eleştirdim. Tüm Türkiye televizyonları sesimizi dünyaya ilettiler. İşte kardeşlik böyle olur. Peki biz ne yapıyoruz bugün ey Azerbaycan? Ey bir ananın iki oğlu, bir ağacın iki kolu dediğimiz Azerbaycan. Yoksa Dışişleri Bakanlığı'nın bir tweet'i dışında hiçbir şeye gücümüz yetmiyor mu?
Azerbaycan'ın Türkiye'nin her daim yanında olduğunu ve Türkiye yapılan kabalığın, terbiyesizliğin Azerbaycan'a da yapıldığını İsveç'e hissettirmeliyiz. İsveç'in Bakü Büyükelçisi Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'na çağrılmalı ve resmi bir itiraz mektubu sunulmalıdır. Azerbaycan televizyonları gece gündüz bunu anlatmalı ve bu faşist eylemi kınamalıdır. Azerbaycan yetkilileri ve siyasi parti temsilcileri bu konudaki itirazlarını dile getirmelidir. Bakü'deki Türk Büyükelçiliği önünde destek mitingleri yapılmalı ve Türkiye'nin yalnız olmadığını tekrar tekrar ilan etmeliyiz ve bunu sadece Azerbaycan değil tüm Türk devletleri yapmalıdır. Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan, Kırgızistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Hepimizin bunu protesto etmesi ve resmi nota sunması gerekiyor. Bu tür provokasyonlar devam ederse daha sert tedbirlerden öngörmeliyiz. Kardeşlik budur. İttifak budur işte. Bu hem de İslami değerlere sahip çıkmaktır. Irkçılığın ve faşizmin merkezi haline gelen Avrupa geçtiğimiz hafta Azerbaycan'a karşı da bir adım daha attı. Avrupa Parlamentosu Azerbaycan'ın Karabağ bölgesindeki Ermeni nüfusunun Ermenistan'a gidiş gelişlerinde kullandığı tek güzergah olan Laçin koridorunun güya abluka altında tutulduğunu iddia ederek koridorun açık tutulması çağrısında bulundu. Fransa'nın Strasbourg kentinde toplanan Avrupa Parlamentosu Genel Kurulu'nda Brezilya, Fas ve Karabağ'daki insan hakları ihlalleri başlıklı karar tasarıları kabul edildi. Tasarıda Laçin koridorunda Azerbaycanlı çevrecilerin, aktivistlerin geçişleri engellediği, bunun Karabağ'da insani krize yol açtığı, Azerbaycan'ın acilen koridoru açması gerektiği savunuldu. Ermənistan ile Azərbaycan arasında barış anlaşmasına ihtiyaç duyulduğu vurgulanan tasarıda insani yardımlar için Laçin koridoruna uluslararası kuruluşların erişimine izin verilmesi istendi. Tasarıda Rusya'nın bölgedeki barış gücünün harekete geçmemesi de kınanarak bu gücün Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı AGİT gücüyle değiştirilmesi gerektiği belirtildi. Oysa Azerbaycan yönetimi 10 Aralık'ta Karabağ'da yasa dışı olarak işletilen ve çıkarılan cevherlerin Ermənistan'a taşındığı madenlerde inceleme yapması için bölgeye bir uzman heyet gönderdi. Ancak uzman heyetin bölgeye girişi engellendi. Bunun üzerine 12 Aralık'tan itibaren Azerbaycan'daki yolun Şuşa bağlantısı üzerinde sivil toplum örgütleri tarafından protesto gösterileri başladı. Devam eden protesto gösterileri Ermenistan sınırından Hankendi'ye uzanan 40 kilometrelik yolun Şuşa yoluyla kesiştiği, daha doğrusu bu yolun Füzuli-Şuşa yoluna teğet olarak değdiği noktada yapılıyor. Eylemciler yolun kesişim noktasında çadır kurmuş durumdalar. Yolun eylemcilere Yaklaşık 20'şer metre uzak iki yanında ise Rus askerlerinin kontrol noktaları bulunuyor. Zırhlı muharebe aracı desteğiyle nöbet tutan Rus askerleri eylemcilerin hem Hankendi hem de Ermenistan sınırına doğru yoldan iki yönlü 20 metreden daha fazla ileri gitmesine izin vermiyor. Oysa Karabağ'daki madenlerimiz işgal döneminde bir yıkıntı haline gelmiş. Madenlerde bir çevre felaketi yaşanmış. Şimdi iki madende de çıkardıkları cevher bu yoldan Ermenistan'a götürülüyordu. Orası bizim toprağımız. Hankendi bölgesi Azerbaycan'ındır ama biz oraya gidemiyoruz. Rus askeri ekologların geçişine, madenlerde inceleme yapmasına izin vermiyor. Sonra Azerbaycanlı aktivistler geldi ve gönüllüler geldi ve bu sorun çözülene kadar da oradalar. Bu yoldan Rus konvoyları geçiyor, Kızıl Haç geçiyor. Azerbaycan kimseyi engellemiyor aslında. Hankendi'ye giden erzak, ilaç, yakıt, yardım malzemelerini biz niye engelleyelim ki? Engellediğimiz iddiaları büyük bir yalan. Biz sadece istiyoruz ki Hankendi'den Ermenistan'a cevher götürülmesin. Çünkü bu madenler bizim servetimiz. Maden çıkarılan yerlere eskiden yaptıkları gibi yeniden zarar vermesinler. Ermenistan'dan Hankendi'ye silah geçirmesinler. Azerbaycanlı aktivistler silah ve cevher taşımasın diye madenler için ve çevre tahrip edilmesin diye oradalar ve sonuna kadar da orada kalacaklar. Bu bizim için şeref meselesi. Toprak, bayrak ve namus nöbetidir bu. Azerbaycan Türkleri 33. yılında 20 Ocak 1990'da Sovyetler Ordusu'nun Bakü ve diğer illerde kadın ve çocuk ayrımı yapmadan katlettiği kurbanlarını andı geçen hafta. Aradan geçen yıllara rağmen acısı tazeliğini koruyan ve tarihe Kanlı Ocak adıyla geçen katliam 70 yıl süren Sovyet esaretinden sonra Azerbaycan'ın bağımsızlığının kazanılmasında önemli dönüm noktası oldu. Öncelikle 20 Ocak olaylarına kadar yaşanan sürece kısa bir göz atalım. Neler yaşandı? Neden 20 Ocak katliamı yaşandı? 1990'lara gelindiğinde Sovyetler Birliği'nin artık son yıllarıydı. Sovyetleri yöneten kişiler Ermenilere saygısını ve sevgisini göstermek için Azerbaycan'ın ayrılmaz hissesi ve tam ortasında bulunan, aslında Ermenistan ile bir sınırı olmayan Karabağ'ın Azerbaycan'dan koparılması ve Ermenistan'la birleştirilmesi üzerine bir siyaset izlemekteydi. Azerbaycan'da insanlar buna itiraz ediyordu. 1988 yılından itibaren Azerbaycan Türklerini Ermenistan'dan sistemli şekilde kovmaya başladılar. 250 binden fazla Azerbaycan Türk'ü ölüm tehlikesiyle evlerinden ayrılmak zorunda kaldı. Bu olayları takiben 9 Ocak 1990'da Ermenistan Sovyet Cumhuriyeti'nin parlamentosu Azerbaycan toprağı olan Dağlık Karabağ'ın Ermenistan ile birleştirilmesi kararı verdi. Bunun üzerine Azerbaycan'da insanlar sokaklara çıkarak protestolar yaptılar. Sovyetler Birliği'nin yöneticilerine müracaatlar ederek bu ayrımcılığın karşısının alınmasını talep ettiler. Azerbaycan devletinin toprak bütünlüğünün ve Bağımsızlığının temin edilmesi istikametinde atılan bu adımları durdurmak için Sovyetler Birliği harekete geçti. 20 Ocak 1990'da Azerbaycan'a İçişleri ve Savunma Bakanlığı'nın askeri kuvvetleri ve istihbarat kuvvetleri gönderildi. Bakü'de Azerbaycan televizyonunun jeneratörü patlatıldı. Basının halka bilgi vermesi engellendi. İnsanların sokaklara çıkması engellenmeye çalışıldı. Bir gece içinde silahsız insanlara karşı katliam yapıldı. 147 kişi tanklarla ve zırhlı araçlarla ezilerek, kurşunlanarak öldürüldü. 638 kişi yaralandı, 841 kişi hapse atıldı. Bu Azərbaycan Türk millətinin qürurunu kırmak, Azərbaycan halkının bağımsızlığa doğru arzularının, isteklerinin önüne geçmek için atılan bir katliamdı. Bütün bunlara rağmen Azərbaycan halkı boyun eğmedi asla. Sovyetlerin insanların sokaklara çıkıp kendi haklarını savunmasına karşı kadınları, çocukları, yaşlıları, genel olarak silahsız insanları öldürmesi Azərbaycan milletinin kafasında bir dönüşüm yarattı. Azərbaycan milleti bir daha Sovyetler Birliği içinde yaşamayacaklarını ve yürüyeceği tek yolunun bağımsızlık olduğunu da anlamış oldu. 20 Ocak 1990'da Sovyetler Birliği'nin kendi vatandaşına, Azerbaycanlara karşı katliam yapması dağılmasının başlangıcıydı aslında. Sovyetlerin dağılmasının sebeplerinin birinin Azerbaycan'da masum insanların kanını dökmesi olduğunu da tarihçiler ve siyasetçiler söylüyor bugün. 20 Ocak hadisesinin ertesi günü tüm baskılara, olağanüstü hal ilan edilmesine rağmen 2 milyona yakın Azerbaycanlı sokaklara çıkarak katledilmiş insanları defnettiler. O şehitler Azerbaycan'ın bağımsızlığa giden yolunun sembolüdür. O şehitlerin kanı Azerbaycan milletinin bağımsızlık ve toprak bütünlüğü yolunda ödediği bir bedeldir. Azərbaycan halkı canı ve kanı pahasına savaşarak bugünkü özgürlüğüne ve bağımsızlığına kavuştu. 20 Ocak 1990 tarihinde yaşanan katliamın hemen ardından Azərbaycan halkının lideri Haydar Aliyev aile üyeleriyle beraber Azərbaycanın Moskova'daki daimi temsilciliğine geldi ve halkıyla dayanışma içinde olduğunu bir kez daha gösterdi. Bu kanlı operasyona şiddetle karşı çıktığını ifade etti. Sovyetler Birliği yönetiminin yaptığı bu kanlı operasyonu kınadı. Aynı yılın 20 Kasım tarihinde Naxçıvan Özerk Cumhuriyeti Ali Meclisi'nin oturumunda Haydar Aliyev 20 Ocak faciasını, katliamını Azərbaycan halkının egemenlik haklarına bir saldırı olarak değerlendirdi. Ümummilli lider Haydar Aliyevin ülkemizde yeniden siyasi iktidara gelmesinin ardından 20 Ocak katliamı devlet düzeyinde siyasi ve hukuki bir değerlendirmeye tabi tutuldu. Azərbaycan Milli Meclisi'nin Şubat 1994'te yapılan özel oturumunda 20 Ocak 1990'da masum insanların vahşice öldürülmesi askeri saldırı ve suç olarak değerlendirildi.
Gerçek şu ki 20 Ocak olaylarında Azerbaycan halkı kararlılığını ve azmini göstermişti. 20 Ocak şehitlerinin kanı yerde kalmadı. Sovyetler Birliği yıkıldı, Azerbaycan bağımsızlığına kavuştu, hak, milli birlik ve hürriyetine kavuştu. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Ali Başkomutan İlham Aliyev liderliğindeki 44 günlük Vatan Savaşı'nda elde edilen tarihi zafer ile de 20 Ocak şehitlerinin ruhları huzura kavuştu. 33 yıldır her yıl 20 Ocak'ta yüz binlerce insan kutsal bir yer haline gelen Şehitler Hiyabanı'nı, Şehitler Sokağı'nı ziyaret ediyor ve Azerbaycan'ın özgürlüğü, bağımsızlığı ve toprak bütünlüğü uğrunda canlarından geçen şehitlerini rahmet ve sevgiyle anıyor. Allah tüm şehitlerimize rahmet eylesin. Evet değerli Ulusal Kanal izleyicileri, Azerbaycan gündemini burada noktalamak istiyorum bugün. Yeni haftada yeniden Ulusal Kanal'da buluşuncaya dek efendim sağlıkla kalın, sevgiyle kalın.